one place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de yayındayız. Saatin 20.014 olduğunu hatırlatalım. Ritim yüksek, kulaklar bizde. Kripto cephesinde bugün dikkat çeken bir başlık var. Coindoo'daki habere göre son dönemde yatırımcı radarına giren 9 farklı proje arasında Pepeto ismi öne çıkıyor. Özellikle topluluk ilgisi, erken dönem büyüme beklentisi ve meme kültürüyle teknolojiyi birleştirme iddiası bu projeyi konuşulur hale getirmiş durumda. Haberde altı çizilen nokta şu: yatırımcılar artık sadece büyük ve bilinen kriptolara değil, potansiyel hikayesi olan yeni projelere de bakıyor. Pepeto da tam bu noktada risk seven ama fırsatı da kaçırmak istemeyen kitlenin ilgisini çekiyor. Elbette burada önemli olan şey heyecanın yanında soğukkanlı kalabilmek. Her yeni proje yüksek getiri ihtimali kadar belirsizlik de taşır. Bu yüzden portföy dengesi her zamanki gibi kritik. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan dünyasında bunları konuşurken şunu sormak istiyorum. Sen yatırım yaparken isme mi bakarsın yoksa arkasındaki fikre mi? Bu tip erken dönem projeler sence cesaret mi ister yoksa sezgi mi? Düşüncelerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzikle devam ediyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.
Boom.